De hissedildi. Topçu, Kayabaşı, Sarıtaş mahallelerinden yıkım olduğu yönünde gelen ihbarlar üzerine bölgeye ekipler sevk edildi. Marifet Köyü'nde de bir kişinin yaralandığı bilgisini paylaştı geçtiğimiz saat diliminde AFAD. Topçu mahallesinde enkaz altında iki kişinin kaldığı bilgisi üzerine hemen harekete geçirildi ve o iki kişinin de sağ çıkarıldığını vali açıkladı sevgili seyirciler. Şimdi bölgede Bölgede çalışmalar sürüyor. Özellikle e, yıkım olan bölgelere hemen ekiplerin yönlendirildiğini söyledik. Arkadaşlarımız e, hemen o bölgeye de intikal etti. T R T Haber ekipleri de sevgili seyirciler. Mikail Kurban e, şu an depremden en çok etkilenen noktalardan birinde, Topçu Köyü'nde ve e, aynı zamanda Sefer, Ee, hemen arkadaşımın adını da aktaracağım sizlere. Sefer Azak da Erzurum merkezde bizi bekliyor sevgili seyirciler. Şimdi Mikail'le başlayalım. Mikail, Topçu Köyü'ne seni gönderdik biliyoruz. Oradaki sıcak gelişmeleri aktaracaksın bize. İki kişinin sağ çıkarıldığı bilgisi paylaşılmıştı. Şu anki durum nedir? Bölgeyi gözlemleme imkanın oldu mu? Aktarabilir misin bize, neler oluyor?
Evet, bizler T R T Haber ekibi olarak şu anda depremden en çok etkilenen köylerden birindeyiz. Topçu köyündeyiz. Bulunduğumuz noktada tabii AFAD ekipleri de çalışmalarını tamamladı. Dilerseniz kameraman arkadaşım Ertaç Koçak çevreden detayları sizlerle paylaşırken ben de bilgileri paylaşayım. Tabii e, öğlen saatlerinde saatler on beş kırkı gösterdiğinde beş virgül bir büyüklüğünde deprem meydana geldi. O depremde e, tabii en çok etkilenen noktalar e, Topçu, Mescitli ve yine e, Taş Mescit mahalleleriydi. Özellikle e, şu an kameraman arkadaşım yukarıdan evleri de gösterebilirse gördüğünüz gibi taş yapılı evlerde özellikle e, yıkımlar meydana gelmişti bu depremle birlikte. Tabii e, özellikle hayvancılığın yoğun olarak yaşandığı bir e, il Erzurum. Özellikle Köprüköy'de de hayvancılık üretimi oldukça fazla. En çok da işte ahırlarda yıkıntılar meydana geldi. Tabii e, hemen e, buraya yetkililer ulaştı. AFAD ekipleri geldi, itfaiye ekipleri geldi, UMKE ekipleri geldi ve vatandaşın yanında şu anda bulunduğumuz noktada da e, işlemler e, UMKE ekiplerinin ve AFAD ekiplerinin işlemleri tamamlanmış durumda. İki kişi enkaz altında kalmıştı bu noktada. Özellikle tandır işi yapan bir e, vatandaş, bir kadın, yine diğer tarafta da yine bu köyde bulunan bir vatandaş enkaz altındaydı. Onlar da hemen ekiplerin müdahalesi sonucu enkaz altından sağ bir şekilde çıkarıldı. Herhangi bir ağır bir durumun olmadığını söyleyebiliriz. Ekipler tabii ki bu noktada teyakkuzda, hemen devlet yetkilileri de bu noktaya gelmiş durumda. Şu an AFAD müdürü de burada.
Yine Erzurum Valisi de sıcak bilgileri an be an bizlerle paylaşıyor. Bu noktada bulunduğumuz yer dediğimiz gibi Topçu Mahallesi, Erzurum'a yaklaşık bir buçuk saat uzaklıkta bir mesafede yer alıyordu burası. beş virgül bir büyüklüğündeki depremle birlikte bu noktadaki taş evlerde yıkımlar meydana geldi. Yine ahırlar etkilendi. Ağır hasarlı evlerde vardı. Diğer taraftan Mescitli yine mahallesinde de yıkılan binalar vardı. Ekiplerin burada dediğimiz gibi çalışmaları tamamlandı. Şu an itibariyle tabii Kızılay ekipleri de bu noktaya geliyor. Soğukta bir havanın olduğunu söyleyebiliriz Erzurum'da. Tabii yüksek de bir rakımdayız. Yaklaşık iki bin rakımdayız şu anda. Hava sıcaklığı da özellikle vatandaşı, vatandaşları etkiliyor. Tabii özellikle yıkılan ahırlarda mağduriyet yaşanmaması adına buraya çadırlar da sevk edilmiş durumda ekipler tarafından. Yine vatandaşların geceyi dışarıda geçirmemesi adına da yine devlet bütün imkanlarıyla seferber olmuş durumda. Buraya da ekipler birer birer dediğimiz gibi gelmeye başladı. Tabii depremden hemen sonra on beş kırkta deprem meydana gelmişti. beş virgül bir büyüklüğünde. O depremin hemen ardından ekipler bu noktaya geldi. Titiz bir şekilde İhbarlar değerlendirildi. En yoğun noktalar neresiyse ekipler o noktalara e, yönlendi ve bu mahalle en yoğun olarak depremden etkilenen noktalardan biriydi. E, Topçu Mahallesi'nde yıkılan evler e, mevcut. Şu anda da e, vatandaşlar tabii ki dışarıdalar. Özellikle e, buraya gelip vatandaşlar da e, son durumları da kontrol ediliyor. Tabii e, soğukta bir havanın olduğunu söyleyebiliriz. Dediğimiz e, gibi yaklaşık e, eksi iki derecelik bir hava sıcaklığı var. O vatandaşların da özellikle evleri yıkılan vatandaşların da geceyi soğukta geçirmemesi adına bu noktaya da anında ekipler e, seferber olmuş durumda. Buraya da yine Kızılay ve AFAD da desteklerini e, sürdürüyorlar Topçu e, mahallesinde. Tabii yıkılan evler e, tek katlı olması özellikle tabii vatandaşların hemen dışarıya çıkmasını sağladı. Enkaz altında e, şu an itibariyle kalan herhangi bir vatandaş yok. Genel itibariyle bilgileri paylaşacak olursak bölgede ekipler titiz bir çalışma yürüttüler. Şöyle çevreden yine detayları da kameraman arkadaşım Ertaç Koçak da ekranlara getiriyor. En çok etkilenen nokta Topçu Mahallesi'ydi depremde. İşte Topçu mahallesinde de iki kişi enkaz altında kalmıştı. O, o enkaz altında kalan iki vatandaş da sağ bir şekilde çıkarıldı. Ağır bir e, durum e, yok. Ancak yine bu noktada da e, depremin artık yaraları bu saatten sonra sarılmaya başlanıyor. Yıkılan evler var dediğimiz gibi, dışarıda kalan hayvanlar var. Onlar için de AFAD ekipleri seferber olmuş durumda diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.